Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Bugünkü Champions finalleri maçını hep birlikte takip edeceğiz. Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Dybala takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü. Dybala! Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Paulo Dybala.
Roberto Baggio. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Lautaro. Şimdi rakibini geride bıraktı. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla savunmada boşluk yaratmak istiyorlar. Oyun kurmaya çalışıyorlardı ama topun kontrolü rakibe geçti. Kanat bölgesinde bir boşluk var. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Lautaro. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Mükemmel bir kurtarış. Kısa kullanmayı tercih ediyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Joao Neves. Goretzka. Skoru eşitleme şansını buldu ama değerlendiremedi.
Yani yakın mesafeden bunu atması gerekirdi.
Dybala. Musiala. Bir gol öndeler ve şimdi sabırla paslaşıyorlar.
Acaba bir boşluk bulup farkı açabilecekler mi? Merak ediyorum.
Topu takip etti ve uzaklaştırdı. Desire Doué. Vuracak gibi. Kalecinin tam üzerine geliyor. Orsolini. Orsolini. Rakibin tehlikeli pasına geçit vermedi. Luis Diaz. Roberto Baggio. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Baggio bu pas hareketlendi. Ve bu müdahalede başarılı oluyor. Musiala. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Mutlak golü önlüyor.
Gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Goretzka bu ortaya hazır. Bu topu pek iyi değerlendiremediler.
Roberto Baggio. Baggio için gol şansı. Roberto Baggio. Gol! Şimdi durum berabere.
Marqué par le numéro 6, Roberto Baggio.
Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Musiala. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Çok iyi bir zamanlama. Luis Diaz. Ve faul kararı geldi, serbest vuruş. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Öne geçmek için mutlak fırsat. Musiala. Musiala topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Kaleci biraz açıldı ve bu topu aldı. Joao Neves. Alexander Isak. Şimdi bir kontratak fırsatı. Ve golü atıyor. Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1.
Inscrit par le numéro 6, Roberto Baggio.
Dybala. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Alexander Isak. Lautaro. Musiala. Musiala. Goretzka topu rakibinden söküp aldı. Şimdi kontraya çıkabilirler. Şimdi savunmada daha fazla desteği, yakın mesafeden gol izni vermiyor.
Mutlak golü önledi. Takım arkadaşları da şaşkın ve şimdi ona teşekkür edecekler.
Roberto Baggio. Joao Neves. Bu arada offside kararı geliyor.
Pas için çok acele etti. Arkadaşı savunmanın hizasına gelmeye çalışıyordu.
Hakemden ilk devreyi bitiren ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Orsolini. Mutlak pozisyon. Müthiş bir savunma izledik.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Alexander Isak. Müdahalesi yerinde ve topu rakibinden kaptı. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Pas güzel. Beraberlik şansı fakat kaleciye takılıyor.
Kaleci en kritik anda üzerine düşeni yaptı ve takımının skor üstünlüğünü korudu.
Konate için güzel bir pas. Tehlikeli bir şutu fakat topun yönünü değiştirdi. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Goretzka şimdi aradan harika gördü. Rakip oyuncu zamanında araya giriyor ve pasın geçmesini engelliyor. Dybala. Kritik bir pas gönderiyor. Dybala bu pasa hareketlendi. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Hakemin kararı faul. Şimdi serbest vuruş kazanıyorlar.